Efendim ben Faik Öztürk. Yani bugün Kırşehir'e geldik, bir düğüne geldim. Kırşehir'de heykellerle bahçede duruyordu arkadaşlar. Heykel bunlar. Canlı değiller. Bunlar robot. Yeni üretilmişler. Piyasaya yeni çıktılar bunlar. Ve Türkiye'nin her yerinde de artık bundan sonra olacaklar. Şimdi bu robotların bir özelliği var. Ben böyle yaptığım dakika ben de bunlarla beraber salaklaştım vallahi. Ne yaptığımın farkında değilim. Şimdi eve gideceğim, Safiye'yi tanıyamayacağım. Kızlar eğilelim hep beraber. Efendim, bundan sonra böyle. Sıraya. Bir saniye.
Ben burada
Hadi şuna bak bir saniye. Gel. Benim sana bir sürprizim var.
Ne o?
Ben bundan sonra
Aa!
bunlar cansız.
Ay!
Cansız.
Aa!
Bunlar robot. Şey, heykel.
Ay nasıl korktum. Aa, gel girdiğimde yoktu bunlar.
Heykel. Bak, bak.
Aa! Ay bismillah. Aa! Allah! Ay, tövbe. Ay, bir yaşıma daha girdim. Bu ne?
Heykel.
Ay Faik herkes heykel mi?
Sana hediye aldım bunları.
Aa! Ay maşallah, ay nasıl güzeller ya.
Heykel diyor, heykeli güzel olur mu yavrum?
Ay ama ne kadar güzel bir şey yapmışlar.
Heykel hep güzel.
Süpersiniz. Bayıldım ya. Hiç böyle bayıldım.
Ben gördün mü? Bunlara isim verelim.
Ne verelim?
Senin ablanın isimleri olmazsa da kimin olursa olsun.
Ama çok güzel ya.
Ya.
Bayıldım. Ne kadar güzel bir e, buluş böyle.
Heykel, heykel.
Heykel ama. Bu nereden esinlendi?
Evet. Canlı değil bunlar.
Viyana'dan mı?
He?
Viyana'dan falan mı geldi?
Bunlar Çerkovski'nin torunları.
Aa.
Bunlar Kırşehir'e kadar düşmüşler böyle. Gelmişler burada.
<laughs> Ne kadar güzel. Benim memleketime gelmişler.
Burada he.
Çok güzel.
He, tabii. Bunlar böyle burada bahçede geziyorlardı. Çimler içindelerdi.
Ay çok güzeller.
Evet.
Bayıldım ya. Çok şahane şahane. Ay çalalım bakalım nasıl çalıyorlar.
Yok yok, çalma yok.
Aa.
Bunlar heykel diyor. Heykel nasıl çalacak?
Aa, çalar çalar sen.
Bak sen alkış yap.
Heykeli canlandırmışsın sen.
Yok, hey, bir alkış yap.
Sen.
Bak şimdi çalarlar.
Çalamazlar.
Hadi çalın bakalım.
Heykel çalamaz.
Aa, süpersiniz. Bayıldım. Bayıldım.
Evet.
Şahane vallahi.
Daha yarı kaldı, öbürü aşağı indirmedi onlar. Bunlar da ha.
Aha, ben de <laughs> ben de bu arada sinek kovalıyorum tabii ki.
Sağ ol. Bir sinek var, o da temiz adama gelir zaten, bana gelmiyor.
Müthiş. <laughs> Çok güzel. Vallahi sizi kutluyorum. Şahane.
Bunları şimdi bahçedeki yerlere götürüp koyacağım.
Öyle mi? Hadi koyalım.
Hadi koyalım. Hadi Safiye, biz seni dinleyelim.
Hadi o zaman ben hazırlanayım. Yok.